Trump'ın Gold Card'ı yakın zamanda ön kayıtları almaya başladı. Bildiğiniz üzere Başkan Trump yönetime geldikten çok kısa süre sonra Gold Card adında yeni bir göçmenlik programı başlatacağını duyurdu. Tabii bununla alakalı şu anda herhangi bir hukuki altyapı bulunmamakta. Ancak trumpcard.gov şeklinde bir web sitesi açtılar ve ön kayıt toplamaya başladılar. Aslında Gold Card ile hedeflenen EB5 yatırımla Green Card'a alternatif bir yol oluşturmak. Çünkü Trump EB5 yatırım programının yatırım miktarı minimum 800 bin dolar olmasını çok fazla eleştiriliyor ve Amerikan ekonomisine herhangi bir katkı sağlamadığını ifade ediyor. Gold Card ile ilgili ise en az 5 milyon dolarlık bir yatırım şartı bulunacak. Tabi burada bu kadar yüksek bir rakam belirtirken bu programı cazip hale getirebilmek için ise birçok imkan sağlanacağı ifade ediliyor. Bunlardan bir tanesi hızlı bir şekilde vatandaşlık başvurusu yapma imkanı. Normalde yatırımla veya istihdam ile Green Card alan kişilerin Amerika'da vatandaş olabilmesi için en az 5 yıl geçirmesi gerekiyor. Gold Card ile bu sürenin 3 yıla çekilmesi çok ciddi bir imkan oluşturabilir. Buna ek olarak aslında Gold Card ile birçok varlıklı kişinin yurt dışında elde ettiği gelirlerin Amerika'da vergilendirilmeyeceği söyleniyor. Bu insanların Green Card almaktan en çok imtina etmesinin sebebi aslında bu gelirlerin Amerika'da vergilendirilecek olması. Bu şekilde karşılaştırma yaptığınız zaman Gold Card Green Card'a göre çok ciddi imkanlar taşıyabilir. Tabii başlangıçta ifade ettiğim üzere Gold Card'la alakalı şu anda herhangi bir hukuki altyapı bulunmamakta. Bunlar tamamen söylentiden ibaret. Eğer bunlar bir şekilde yasalaşırsa, meclisten geçerse bu sefer EB5 yatırımla Green Card imkanına bir alternatif mi olacak yoksa EB5 programını tamamen ortadan mı kaldıracak? Bununla alakalı şu anda ciddi bir belirsizlik söz konusu. Bu süreyi beklerken bu belirsizlik içerisinde eğer yatırımla Green Card almak istiyorsanız en geç Eylül 2026 tarihine kadar EB5 başvurularını gerçekleştirmeyi tavsiye ediyoruz. Her ne kadar EB5 yatırımla Green Card süreci normalde Eylül 2027'ye kadar geçerli olsa da bu şekilde bir değişiklikten etkilenmemek için aslında Grandfather Rule'dan faydalanabilmek için en geç bir yıl öncesinde, yani Eylül 2026'ya kadar EB5 yatırımla Green Card başvurularınızı gerçekleştirmeniz lazım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Gerek yatırımla Green Card başvurusu gerekse Gold Card ile gelişmeleri takip etmek isterseniz bizi takip etmeye devam edin.